Derin Psikiyatri kanalının sevgili seyircileri, bugün size cinsiyet, cinsel kimlik ve cinsel yönelim konusunda biraz açıklayıcı bilgi vermek istiyorum. Çünkü aslında hem çok karıştırılan hem de üzerine çok fazla spekülasyon yapılan bir alan. Cinsiyet, cinsel kimlik ve cinsel yönelim birbirinden çok farklı şeyler aslında. Ve bununla alakalı olarak şöyle kısaca cinsiyeti anlatmakla başlayayım. Aslında hepimiz doğduğumuzda gen yapımız, yani kromozomlarımızla ve vücudumuzun embriyolojik gelişim sürecinde ortaya çıkan iç ve dış genital organlarımızla ve kendimizle alakalı süreçte gerek biyolojik gerek kromozomal gerekse dış görünüş olarak ikincil seks karakterleri olarak cinsiyetimiz aslında çok net olarak dünyaya geliriz. Erkek ya da kadınızdır. Yani genetik yapımız X, X artı normal genlere artı X, X varsa eşey genlerimiz kadın, X, Y ise erkek olarak gelişiriz. Y kromozomu burada belirleyici olandır ve erkeğin oluşum, ikincil seks karakterlerinin oluşum süreci içerisinde de özellikle testosteron hormonunun salgılanması ve aslında embriyolojik olarak gelişen vücudumuzda iç ve dış genital organlarımız aslında kadın ve erkeğin birbirine çok benzer yapıları vardır ve bu benzer yapılar testosteronun varlığıyla ya da östrojenin varlığıyla gelişip ikincil seks karakterlerimizi oluşturur. Mesela testisler yumurtalıkların muadilidir aslında. Skrotum yani e, testisler içinde tutan torbalar kadınlardaki e, dudakların muadilidir. E, ve e, klitoris cinsel organımız erkeklerdeki penisin ve glans penisin muadili olan organlardır. Hormonal yapıya ve genetik yapıya göre dış genital organlarımız gelişerek e, kadın ve erkek ikinci seks karakterlerini oluşturur. Yani dış görünüşü, kromozomal yapısı ve bununla alakalı ikinci seks karakterleri bir kişinin cinsiyetini belirler. Yani ya kadınsınızdır ya da erkeksinizdir. Bunun ötesinde cinsel kimlik dediğimiz şey de zaman içerisinde çocuğun yavaş yavaş olgunlaşmaya başladığı dönemde kadın ve erkek cinsiyet rolünü benimsemesiyle ortaya çıkar. Bir erkek toplumun erkeğe verdiği rolü, yani daha koruyucu, kollayıcı olmayı ya da işte daha fazla işte etrafına karşı güçlü olmayı, kadını koruyup kollamayı ve erkeklik rolünün o topluma göre gerekleri neyse onu kabul ederek o şekilde kendini tanımlamaya başlarsa buna da cinsel kimlik diyoruz. Yani bir kişi erkek cinsiyetine sahip ve erkek cinsel cinsiyet rolünü, cinsel kimliğini belir, kabul etmiş ve o noktada yürüyüp gitmişse toplumda erkek olarak karşımıza çıkıyor.
Ama bir kadın, bu bir kadın cinsel kimliğini de benimsemişse toplumda kadın olarak karşımıza çıkıyor ama bunların ötesinde aslında en çok tartışılan şeylerden bir tanesi cinsel yönelim. İşte bu ergenliğe doğru aslında yavaş yavaş gelişim süreci içerisinde fizik büyümekle birlikte, hormonal dengelerin de değişmesiyle birlikte kişinin hangi cinsi cinsel obje olarak tercih ettiğine dair asıl cinsel yönelime ait şeyler, süreçler orada başlıyor. Bunun içinde en çok tartışılan, en çok üzerine durulan şeylerden bir tanesi de e, erkek ya da kadınlar içinde hem cinslerini cinsel obje olarak kabul görmeleri, kabul etmeleri ve onlardan e, haz almaları, cinsellik açısından onları arzu etmeleri ve onlara ait hayaller kurmaları şeklinde yönelimin başladığı sıkıntı haline dönüştüğü, toplumun da burada çok fazla üzerinde durduğu süreçler yaşanıyor. Özellikle erkeklerin homoseksüalitesi çok fazlasıyla gündem alıyor. İşte bir takım küfürlerde, bir takım aşağılama lafızlarında da kullanılıyor. Kadınlarda da homoseksüalite var. Belki birçoğumuz bunun farkında bile değiliz. Dolayısıyla erkeğin cinsellik aktivitesi içerisinde daha aktif bir rol oynaması dolayısıyla eğer cinsel yönelimi bir erkeğin kadına değilse o zaman sorunlar yaşanmaya başlıyor. Şimdi kısaca homoseksüaliteyi, heteroseksüaliteyi, biseksüaliteyi, transseksüaliteyi ve travestizmi anlatmaya çalışayım sizlere. Şimdi normal ve doğal biyolojik kimliğimize, cinsel kimliğimize uygun olarak karşı cinsi arzulamamız, ona ait bir takım hayaller kurmamız ve uyarılmamız, onu cinsel olarak kabul, cinsel obje olarak kabul etmemiz işin aslında biyolojik anlamda ve toplum beklentisi açısından da normal olarak kabul ediliyor. Yani heteroseksüel olmak gerekiyor. Bu biyolojik açıdan da, hormonal açıdan da, genetik açıdan da, toplumsal beklenti açısından da insanların beklediği süreçtir. Bir psikiyatrist olarak normal anormal kavramını tanımlarken çoğu kere e, aslında e, ben farklı alanları kullanıyorum. Mesela zekayı kullanırken, zekanın normalini anlatırken diyorum ki gerizekalı olmak da çok zeki olmak da bir toplum için normal değildir. Çünkü onların sayısı azdır ve onlar toplumda zorlanırlar. Gerizekalı olunca toplumda gerekli işlevselliğini sürdürememesinden dolayı, çok zeki olunca da diğer bireylere e, iletişim kuramama ya da zaman zaman uyum sağlayamama ile alakalı sorunlar yaşarlar. İnsanlar dolayısıyla anormallerdir. E, cinsel yönelim konusunda normal dediğimiz şey heteroseksüelitedir. Onun dışındaki biseksüalite, homoseksüalite, travestisizm ve Transseksüalizm konusu çok fazla tartışmaya açık ve oralar aslında birçok insan tarafından e, tükaka edilen ya da acayip bayraklaştırılarak savunuculuğuna geçilen alanlar olduğunu görüyoruz. E, L G B T İ hareketi de bunlar açısından bakıldığında toplumda bir kısım insanlar tarafından destek gören, bir kısım insanlar tarafından da reddedilen hareketler olduğunu görüyoruz. Ben heteroseksüelitenin aslında standart ve olması gereken, biyolojik anlamda olması gereken olduğunu hatırlarak, hatırlatarak homoseksüaliteye geçmek istiyorum. En çok e, tepki alan alanlardan bir tanesi de burası zaten. Heteroseksüelliğin aksine hem cinsinden hoşlanan hem cinsini bir şekilde kendisi için e, cinsel obje ve cinsel yönelim alanı olarak seçen insanlara homoseksüel deniyor. Yani bir erkek bir erkeği cinsel obje olarak algılıyorsa, yani yakışıklı, zeki ya da herhangi bir özelliğinden dolayı cinsel olarak uyarılıp ona yöneliyorsa biz buna homoseksüalite diyoruz. Kadın için de aynı şey geçerli. Bir kadın da illa erkeklerden hoşlanmıyor. Bazen kadın kadınları cinsel anlamda daha çekici ve atraktif buluyor. Hatta e, cinsel anlamda bir erkekten hoşlanmıyor, uyarılmıyor. E, cinselliğin bir takım gereklerinin oluşabilmesi için istek ve uyarılma olması gerekiyor. İşte homoseksüel insanlarda karşı cinsli bu uyarılma olmadığı için onlar karşı cinsle yakınlaşamıyorlar. Tabii burada biseksüelizm çoğu kere atlanıyor. Biseksüel cinsel olarak uyarılmanın hem kendi cinsine hem de karşı cinse karşı olduğu bir takım e, süreçleri e, görüyoruz. Burada ne kadar biseksüelite var, ne kadar homoseksüele yakın biseksüel, ne kadar heteroseksüele yakın bir biseksüel olduğu da onun toplum içerisindeki e, hem yönelimini hem de yaşam tarzını belirleyebiliyor. Mesela hem kadınlarla hem de erkeklerle birlikte olabilen birisi için bu anlamda hem toplumsal rolünü oynamak hem de e, gizli saklı ya da aşikar bir şekilde hem cinsiyle ve karşı cinsle cinsel e, arzu ve isteklerini gideren kişilere de biz biseksüel diyoruz. Heteroseksüaliteyi, homoseksüaliteyi ve biseksüaliteyi böylece anlattıktan sonra e, transseksüalizm e, ve travestisizm de çok sıkça görülüyor. Travestisizm, karşı cinse ait giyim, kuşam ve rolleri üstlenme, onun gibi davranma ve bu anlamda bu şekilde bir cinsel yönelim sergileme durumudur. Ee, ve kişi aslında erkekse erkektir ama kadın gibi giyinmekten cinsel olarak hoşlanabilir. Kadınsa kadındır aslında genetik olarak ve biyolojik olarak ama erkek gibi davranmak ve erkek gibi giyinmekten hoşlanabilir. Bunun dışında bir yer daha kalıyor ki burası da e, Transsexualizm, yani bir kadın artık kendisinin erkek olduğunu, olması gerektiğine inanıp ameliyat olmak suretiyle de cinsel rolünü de cinsel yönelimini de karşı cinse ait özellikleri de oluşturmak suretiyle değiştirme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu kısım toplum içerisinde aslında e, cinsiyet değiştirme olarak e, adlandırılıyor. E, genetik olarak, hormonal olarak ve görünüm, fizyonomi olarak e, da değişim için bazen ilaçlar ve bir sürü ameliyatlar gerekebiliyor. Buradaki süreçte transseksüalizmi de bu şekilde açıklamakta fayda görüyorum. İlerleyen videolarda hem konular üzerine daha fazla ayrıntılı bilgi vereceğim, hem de bu konudaki tartışmaları anlatmaya çalışacağım. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve beğeniyorsanız paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir de abone olun lütfen ve etrafınızdaki insanlara kanalımıza abone olmalarını önerin. Teşekkür ederim.